Sevgili dostlar merhaba, bugün Bologna'dayız. Bologna'da yapılacaklar listesinin tüm adreslerini de videonun altına koyacağım. Bologna'daki ilk sıraya Piazza Maggiore'de oturup meydanda insanlara bakarak bir kahve içmeyi öneriyorum. Evet, Bologna'da Donatella'da şu an lazanyayı da deniyoruz. Sizin gözlerinizin önünde. Şöyle kabaca bir alıyorum. Gerçekten yıkıldığını size şöyle bir tadına da bakayım. Sizi üzmek istemem ama bugüne kadar yedikleriniz lazanya değil. Sevgili dostlar, Bologna'da yapılacak en iyi şeylerden biri de sokakta yürüyerek kaybolmak. Evet, meraklısına La Trattoria'dan bu yıkılıyor. Osteria deyince nasıl, bakın böyle. Böyle de seçebiliyorsunuz. İçeriden böyle şöyle bakabiliyorsunuz. Osteria dışarıda yemek yiyebildiğiniz, içeriden seçebildiğiniz gerçekten çok eğlenceli bir yer yani. Sevgili dostlar, Bologna'nın olmazsa olmazı Impera'da tiramisu ve bir double espresso'dur. Şöyle tiramisu'yu da kabaca ben size göstereyim. Olağanüstü. Müthiş. Marka dedim mevzuyu da giriyorum içeriye şimdi, bakalım hep beraber. Takılıyorsunuz, bakın böyle hop. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Evet, Bologna'da bakery fena değil. Şöyle göstereyim. Sabah kahvaltısı için fena olmayan seçenekler var. Ve gördüğünüz gibi şiir gibi. Hop, ama genelde kruvasan tercih ediliyor sabahları. Ben çok tercih etmiyorum açıkçası. Ya burası nasıl İtalya? Bu Bologna'da hiçbir marka yok diyorsanız Galleria Cavour diye ufak bir alışveriş merkezi var. Orada tüm ünlü İtalyan markalarını bulabilirsiniz. Sevgili dostlar, burayı göremezsiniz hiçbir videoda bir yerde. Burası lokallerin takıldığı bir ayrı bir meydan. Bakınız şöyle göstereyim ve burası için de yani turistik mekan dışında bir şeyler yapmak istiyorsanız burayı kaçırmayın derim. Sevgili dostlar, Bologna'da yapılacak şeylerden bir tanesi de özellikle Old City'de beklenmiş bu tarihi kulelere tırmanmak olabilir. Bu gördüğünüz kule 600 adımda çıkılıyor ve 100 metre yükseklikte. Zamanında buradaki ailelerin gücünü göstermek için yapılmış ama sonra hapishaneye dönüşmüşler. Hala 20 tanesi kadarı ayakta. Orta Çağ'da gelseydiniz bu kulelerden yüzlerce görecektiniz ve burası sanki New York gibi gözükecekti size o dönemde. Bologna'da çok mu üşüdünüz? Oldukça güzel kitapçılar var. Girip gezebilirsiniz diye düşünüyorum. Dünyanın en eski tıp fakültesinin kadavra odasının adı Anatomi Tiyatrosu. İlginç değil mi? Tıp derslerinin verildiği yer.
Evet, kadavra buraya koyuluyor ve öğrenciler buradan yapılan işlemi görebiliyor. Yani İtalya'ya kıyafet almaya, modayı takip etmeye gidiyorum diyenlere de öyle pek <clears throat> inanmayın. Çünkü tüm moda neredeyse burada pazarda var. Ve 3 euro 5 euro desem yanlış olmaz. Bakınız kaza bilmem nesi 3 euro 5 euro 20 euroya olağanüstü parkalar. Tüm modanın güzellikleri Bolonya'da pazarda mevcut. Sevgili dostlar, Bolonya'daki en ilgi çekici şeylerden biri burası şehrin tam merkezindeki eski borsa binası. Üst katı kütüphane, öğrencilere açık, aşağısı da çocuklara yemek ve benzeri soğuk havalarda geçirebilecekleri bir yer ve gerçekten inanılmaz. Şu yukarısı olduğu gibi öğrencilerle dolu nefis atmosferde ders çalışabiliyor ve kütüphaneden istifade edebiliyorlar. Sevgili dostlar, Bolonya'daydık. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.